Akşamüstü, iç üşüten bir rüzgarın estiği sokaklarda yürüyen evsiz adam Halil, bir kafenin önündeki kaldırıma düşmüş siyah deri bir cüzdan buldu. İçindeki kalın para destesini görünce gözleri büyüdü. Karnını doyuracak ekmeği bile zor bulsa da paraya tenezzül etmedi. Cüzdanı eline alan Halil'in eli, sahibini bulması gerektiği düşüncesiyle titremeye başladı. Bir süre tereddüt ettikten sonra Halil kafenin içine girdi. Masaları dolaşırken insanların onu dikkatle izlediğini hissetti ancak başını eğerek kasaya doğru ilerledi ve sahibine nazikçe cüzdanı uzatarak konuştu. "Affedersiniz, bu cüzdanı dışarıda buldum, belki müşterilerinizden birinin olabilir diye düşündüm." Ancak beklentisinin aksine kafenin sahibi Halil'i baştan aşağı süzerek kaşlarını çattı. Halil'in sözü bitmeden umursamaz ve soğuk bir sesle konuştu. "Hey, başkasının eşyalarına dokunmayın, hırsızlık yapmayı aklınızdan bile geçirmeyin." Halil şaşkınlıkla ellerini havaya kaldırdı. "Hayır efendim, ben sadece paraya ihtiyacım olsa bile başkasının malını çalmam." Ancak sözleri sahibinin soğuk bakışlarını yumuşatamadı. Sahibi hemen telefonunu çıkarıp polisi aradı ve o anda kafedeki müşteriler Halil'e bakarak fısıldaşmaya başladılar. Yabancı ve fakir bir yaşlı adam olması nedeniyle insanların bakışları keskin ve şüphe dolu idi. Halil etrafına bakarak hüzünlü bir şekilde gülümsedi. Bu cüzdanı bulduğuna sevinmişti ama bu eylemin yanlış anlaşılmaya dönüştüğü şu anda kendisi aptal gibi görünüyordu. Polis kısa sürede geldi. Polis arabası gelir gelmez iki polis memuru kafenin içine girdi. İnsanlar merak ve küçümseme karışımı bir bakışla Halil'e ve polislere baktı. Halil gergin bir şekilde ellerini ovuşturarak niyetinin yanlış anlaşılmasıyla daha da perişan hissetti. Polis memurlarından genç olanı, isimliğinde Demir yazan adam yaklaştı ve durumu sordu. Sahibi, Halil'i acımasızca suçlayarak cüzdanı çalmaya çalıştığını iddia etti. Ancak Demir, Halil'e de sormak için onu dikkatle inceledi. Sonra gözü, giydiği eski ve yıpranmış yün berede takılı kaldı. Bir yerden tanıdık geliyordu. "Amca, bu bereyi nereden aldınız?" Demir, umursamaz bir şekilde sordu ama sesinde hafif bir merak vardı. Halil gülümseyerek beresine dokundu. "Ah, bu beremi çok özel bir arkadaşım vermişti. Adı Erkan'dı, ölmeden önce bana bıraktığı tek hediyesiydi. O benim hayatımda çok büyük bir destek olmuştu." Bu sözleri duyan Demir'in yüzü dondu. Erkan ismi kalbinde bir şeyleri harekete geçirdi. Onun babasının adı da Erkan'dı ve babası her zaman yardımsever ve cömert bir insandı. Demir'in aklına babasının sık sık bahsettiği Halil abi ismi geldi. Demir bir kez daha Halil'e baktı. Bu adam sadece sokakta cüzdan bulan bir evsiz değildi. Belki de babasıyla özel bir bağı olan biriydi. Demir aniden içten bir duygu hissetti.
Demir, Halil'in sözleri üzerine duygulanmasına rağmen bir an kendini toparladı ve sakince sahibine döndü. "Amca, bu cüzdanı bulduktan sonra geri vermek istediğinizi söylüyorsunuz, doğru mu?" Halil başını sallayarak yineledi. "Evet, doğru. Paraya ihtiyacım olsa bile başkasının malını çalamam ki." Sesi titriyordu ama samimi bakışları gerçeği yansıtıyordu. Demir başını sallayarak etrafına baktıktan sonra sahibine yaklaştı. Görünüşe göre bu beyefendi sadece cüzdanı bulup geri vermek istemiş, bir yanlış anlaşılma olmuş gibi duruyor. Ancak kafenin sahibi öfkesini bastıramayarak alaycı bir kahkaha attı. "Sıradan bir polis memuru olarak bu evsizi neden koruyorsun? Bu tür insanlara ne kadar baksanız da güvenilmezler. Bulmamış, gizlice cebe atmaya çalışmıştır." Sesi kafede yankılanınca müşterilerin bakışları daha da keskinleşti. Halil sessizlik içinde başını eğdi ancak Demir sakince konuştu. "Beyefendi, çizgiyi aşıyorsunuz. Burada bu şekilde konuşmanız sizin için sorun yaratabilir." Ancak sahibi geri adım atmadı. "Polisin kimin tarafında olduğunu anlamıyorum. Benim kafemde böyle bir şey oluyor ve siz beni mi suçlayacaksınız?" Demir'e küçümseyen bir bakış atarak şikayet etmeye devam etti. Demir onun inatçı tavrından hayal kırıklığına uğramış olsa da sakinliğini korudu. "Daha fazla olay çıkarırsanız tatsız bir durum yaratabilirsiniz." Ancak sahibi sonuna kadar durmadı ve hem Demir'e hem de Halil'e hakaret ederek yüksek sesle bağırdı. Sonunda Demir, sahibinin bileklerine dikkatlice kelepçe takarak kararlılıkla konuştu. "Kamu görevlisine hakaret ve tehditten tutukluyorum." Bir anda kafede sessizlik oldu ve sahibi şaşkın bir ifadeyle etrafına baktı. Halil tüm bu olanlara inanamayarak Demir'e baktı. O anda ilk defa dürüstlüğünün takdir edildiğini ve birisi tarafından saygı duyulduğunu hissetti. Sahibini tutukladıktan sonra Demir, Halil'e yaklaştı ve nazikçe selam vererek konuştu. "Amca, gerçekten çok üzgünüm. Bugün yaşadıklarınız haksızlık gibi hissettirmiş olmalı. En azından bir nebze de olsa yardım edebildiğim için mutluyum." Halil titrek bir sesle yavaşça başını salladı. "Yok, polis memuru sayesinde içim biraz rahatladı. Aksine minnettarım." Demir, Halil'in sözlerini dinlerken bir an düşüncelere daldı. Erkan ismi ve Halil'in giydiği eski bere, her şey babasıyla olan bağlantıyı işaret ediyordu. Babasının ayrılmadan önce söylediği sözler bir bir aklına geldi. "Amca, benim babamın adı da Erkan'dı. Babam sizin hakkınızda sık sık konuşurdu. Onun hayat boyu değer verdiği dostluklardan biri de sizinle olan dostluğuydu sanırım." Demir'in sesinde duygu yüklüydü. Halil bu sözleri duyduktan sonra bir an afalladı ve Demir'e bakarak derinden etkilenmiş bir ifade sergiledi. "Gerçekten Erkan Bey'in oğlu musunuz? O gerçekten harika bir insandı. Benim gibi birine her zaman sıcak davranırdı ve zor zamanlarımda hep yardım ederdi."
Demir gözlerinin dolduğunu hissetti. Babasına duyduğu özlemle birlikte karşısında duran bu yaşlı adamla olan bağı daha da anlamlı geliyordu. Halil'in omzuna elini koyarak içten bir sesle konuştu. "Amca, eğer sakıncası yoksa sizi sık sık ziyaret edip babam hakkında daha fazla hikaye dinleyebilir miyim? Onun vefatından sonra bilmediğim çok şey olduğunu düşünüyorum." Halil, Demir'in isteği üzerine gözleri dolarak başını salladı. "Elbette, ne zaman istersen gel. Babanla paylaştığım anıları, onun insanlara ne kadar değer verdiğini ve sevdiğini sana aktarabilirsem mutlu olurum." Demir ve Halil kısa bir süre içinde derin bir güven inşa etmiş gibiydiler. Birbirlerine söz vererek sıcak bir şekilde gülümsediler. Halil uzun zaman sonra kalbinin derinliklerinden gelen bir umut hissetti ve Demir de yeni bir bağ sayesinde babasının hatırasını değerli bir şekilde yaşatabileceğini fark etti. Birkaç gün sonra Demir söz verdiği gibi Halil'i evine davet etti. Akşamüstü Halil Demir'in evinin önüne geldi ve kapıyı çaldı. Demir onu sevinçle karşılayarak "Uzun zaman sonra beni ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim amca," diyerek selamladı. Halil, Demir'in sıcak karşılamasıyla duygulandı. Oturma odasında oturup çaylarını yudumlayarak sohbete başladılar. Demir, çocukluğunda babası Erkan'ın insanlara yaptığı iyiliklerden birkaçını anlattı. Halil gülümseyerek bu hikayeleri dinledi. Ardından elindeki çay bardağını bırakarak sessizce söze başladı. "Demir Bey, ben babanızı ilk olarak hayatımın en zor zamanında tanımıştım." Halil'in bakışları uzak anılara dalmıştı. "Oğlum işimi elimden aldı ve sonunda evimi bile kaybettim. Güvendiğim oğlum tarafından ihanete uğramanın şokuyla bir süre hiçbir şey yapamadım. İşte o zaman babanız Erkan Bey bana yaklaştı." Demir Halil'in anlattıklarına odaklandı. Babası her zaman insanlara yardım elini uzatırdı ama bu hikayeleri doğrudan ondan duymak başkaydı. Erkan Bey sessizce yanımda durdu. Hiçbir şey sormadan, zor durumumu anlatmak zorunda kalmadan, dedi Halil'in sesi titrek bir şekilde. O sayesinde o zaman çok güçlendim. Diğerleri benden yüz çevirirken Erkan Bey bana bir insan gibi davrandı. Demir Halil'in sözlerini dinlerken hem babasıyla gurur duydu hem de onu özledi. "Babanız gerçekten çok iyi bir adammış," diye fısıldadı. Halil gözlerini silerek Demir'e baktı. "Böylesine iyi bir adamın oğlu sensin. O sıcaklığı sen de almışsın." İki adam Erkan'la ilgili anılarını paylaşarak derin bir bağ kurdular. Halil'in yüzünde uzun süredir biriken hüzün okunuyordu. Ama Demir'le sohbet ettikçe ifadesi yavaş yavaş aydınlandı. Halil, uzun zamandır ilk kez gerçek bir teselli ve huzur hissetti ve Demir de babasının sıcak mirasını bir kez daha hatırladı. Demir, Halil'in hikayesini dinledikten sonra derinden etkilendi. Babasının bu kadar önemli bir insan olarak birinin hayatında iz bırakmış olması kalbini ısıttı.
Ama bu hikayeleri dinledikçe Demir Halil'in şu anki durumu için derin bir üzüntü duydu. Ona da babasının mirası gibi bir yardım eli uzatmak gerektiğini düşündü. O gece Demir, Halil'e nasıl yardım edebileceğini uzun uzun düşündü. Ertesi gün kararını verdi ve küçük bir plan yaptı. Birkaç hafta sonra Demir Halil'le tekrar buluştu. "Halil amca, biraz düşündüm de," diye başladı Demir çekinerek. "Belki benimle küçük bir işte çalışmak ister misin? Yönetimini yaptığım apartmanda kapıcı arıyordum. Eğer sen üstlenirsen çok memnun olurum." Halil Demir'in sözlerini duyunca gözleri fal taşı gibi açıldı. Önce inanamadı. Bir süre kelimeler boğazına düğümlendi, sonra titrek bir sesle sordu. "Gerçekten benim gibi biri böyle bir iş yapabilir mi?" Demir gülümsedi ve başını salladı. "Sen yapabilirsin amca. Aksine ben daha çok sevinirim. Sana bir oda da ayarladım. Ne zaman istersen rahatça kalabilirsin." Halil bir süre konuşamadı. Sadece Demir'e baktı. Geçtiğimiz yıllar boyunca yaşadığı zorlu hayatında insanlardan gördüğü aşağılamaları ve hor görmeleri hatırladı ve bu teklifin ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini anladı. Gözleri dolmuş bir şekilde başını eğerek konuştu. "Teşekkür ederim. Gerçekten bu yaşlı adamı düşündüğün için." Demir sessizce Halil'in elini tutarak konuştu. "Ben de babamın kalbiyle hareket ettiğim için mutluyum. Her zaman yanında olacağım, merak etme." Halil, Demir'in içten sözlerinden duygulanarak başını öne eğdi. Demir'in babası gibi bir kez daha birinin sıcak ilgisiyle hayatını yeniden inşa etme fırsatı bulduğu için derin bir şükran ve minnet duydu. Birkaç gün sonra Halil, Demir'in ayarladığı apartmanın küçük kapıcı dairesine yerleşti. Odada temiz bir yatak, küçük bir masa ve sıcak bir soba vardı. Uzun zaman sonra rahat bir yerde derin bir nefes alarak heyecanını yatıştırdı. Artık her gece soğukta sokaklarda uyumak zorunda kalmayacaktı. Yeni bir başlangıç düşüncesiyle Halil'in gözleri doldu. Ertesi günden itibaren Halil, apartmanın kapıcısı olarak çalışmaya başladı. Her sabah erkenden kalkıp bina çevresini temizliyor, çöpleri topluyor, koridorları ve merdivenleri siliyordu. Yaptığı iş basit olsa da Halil bu işi herkesten daha dürüst bir şekilde yapıyordu. Artık onun için küçük bir iş bile olsa anlamlı bir sorumluluktu. Apartmanda yaşayanlar ilk başta Halil'e garip bakışlarla baktılar, ancak zamanla onun samimiyetini ve dürüstlüğünü fark etmeye başladılar. Her zaman düzenli olan koridorlar, tertemiz çöpler ve sıcak bir şekilde sunduğu selamlar sayesinde insanlar ona yavaş yavaş yaklaştılar. Bir akşam Demir apartmanı ziyaret ederek Halil'i aradı. Parlak bir gülümsemeyle Halil'i selamlayarak konuştu. "Amca, iyi misin? Sakinler senin sayende apartmanın daha temiz olduğunu söylüyorlar." Halil mütevazı bir şekilde gülümsedi ve başını salladı. "Ben de burada çalışmaktan mutluyum. Her gün çalışabilmenin bu kadar değerli bir şey olduğunu şimdi anladım."
Demir, onun sözlerini duyunca kalbi sıkıştı. Babasının mirası olduğu gibi aktarılmış gibiydi. Halil'in omzunu hafifçe sıvazlayarak konuştu. Senin burayı koruman bile benim için çok büyük bir destek. O gece Halil, yatmadan önce pencereden dışarı bakarak uzun zaman sonra umut duygusunu hatırladı. Hayatı boyunca zor ve yalnız olmasına rağmen artık değerli insanlarla birlikte yeni bir başlangıç yapabilecekti. Yüzünde uzun zamandır kaybolmuş olan huzurlu bir gülümseme belirdi. Bir başka dokunaklı hikaye daha sona erdi. Bu hikaye bize küçük bir iyiliğin ve sıcak bir dokunuşun birinin hayatını nasıl değiştirebileceğini hatırlattı. Hayatın en zor anlarında bile insanın içtenliği ve şefkatiyle gelen gücü hissettik. Daha fazla dokunaklı hikaye görmek isterseniz hemen ekranınızda beliren yeni hikayeye tıklayın. Bu hikayeyi beğendiyseniz bir sonraki hikaye de kesinlikle kalbinize dokunacaktır.